Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, çok iyiyiz. Siz nasılsınız? Nasıl keyifleriniz?
Mutlu.
Çok güzel. Neden bu kadar çok mutlusunuz?
Çok para kazanıyorum.
<laughs>
<laughs>
Nerelerde dolaşıyorsunuz? Bu ara çok vakit geçirelim daha çok.
Ya Copacabana, Paris.
<laughs> Çok iyi hocam. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Perşembeleri iple çekiyoruz.
Ben de öyle.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bugün hem merkez günü.
O kimse iple çekmiyor onu.
Bu sefer çok takip etmedik. Evet, bugün çok sıra dışı bir şey beklemiyoruz diye.
Evet, yani artık sorulmuyor bile yani orada. Hı hı,
Sakin geçti. Bugün birkaç tane farklı konu başlığımız var. İsterseniz en başta onları bir bahsedeyim.
hı hı, hı hı,
Birincisi genel olarak bizim Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından neler konuşuluyor? Buradaki açıklamaları değerlendireceğiz.
hı hı.
Merkez Bankası'na tabii burada değiniriz. Türkiye'de genel böyle son bir haftayı bir özetlemiş oluruz.
Tabii.
Birazcık yakınlaşmalar var. Dostumun, düşmanımın düşmanı dostumdur hikayesi var. Çin ve Rusya birbirine iyice yakınsamaya başladılar.
Evet.
Amerika'ya ve Türkiye'ye bunun yansımaları ne olur? Bunlara bakarız.
Hı hı.
Ukrayna gerginliğinden kim bir şey çıkarabilir, getiri elde edebilir, kime faydalı olabilir? Buna bakarız. Diğer taraftan <clears throat> hep konuştuğumuz haftalardır bir enflasyon hikayesi var dünyada. İngiltere'de de bir enflasyon açıklandı.
Evet.
Mart ayında son 30 yılın en yüksek rakamını gördük. %7 açıklandı. Kurumsallar tarafında Bitcoin'de ne oluyor? Biraz buna bakacağız.
Hı hı.
Ve sizin bizim için fikriniz çok değerli. Bugün elinde Türk lirasıyla yakalanmış biri hala varsa böyle biri, yani kur korumalı mevduat yapmadıysa, döviz almadıysa, altın, kripto almadıysa ve TL'de bekliyorsa bizi dinleyen ne yapmalı?
Hı hı.
Sizin fikriniz, yorumunuz nedir bu konuda?
Yatırım danışmanlığına girmesin.
Girmesin ama yani bir masanın etrafına toplanmışız ve siz olsaydınız ne yapardınızı duymak çok isteriz.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında da majör tarafa hep değinmek istiyoruz. Bitcoin'de yine bir an itibarıyla 41.200'lerin etrafındayız. Bir yataylaşma var. Hafif böyle ipten döndü.
Evet. Biraz ipten dönme var. Evet.
40.000'in altına geliyor muyuz olduk. 45.500'ün üstünde kalamadık olduk.
Aynen. Evet.
40 altına geliyoruz olduk.
Evet.
Burada ne oluyor? Fantom gibi, AVAX gibi ürünlerdeki hareket birazcık yani insanlar piyasa bu kadar yatayken star bir enstrüman arıyor. AVAX mesela geçen Bitcoin sakinliğinde çok ciddi ayrışmıştı.
Evet.
Biraz da bununla ilgili konuşuruz ama özetle isterseniz ilk başta Türkiye gündemiyle girelim.
Gündemimizle başlayalım. Gündem 2,5 saat 2,5'tu Merkez Bankası'nda.
Evet.
Yani de biraz önce de bahsettiğimiz gibi zaten kimse beklemiyor. Herkes bir sürpriz beklemediği için bir haber niteliği kazanmamıştı ama aslında biraz da olaya tersten bakmak lazım gibi düşünüyorum ben.
Evet.
Şimdi bir tarafta Merkez Bankası'nın faiz artırmasını beklemeyen herkes var. Bütün ekonomistler, bütün yorumcular, bütün analistler ve halk.
Faiz arttırmayışına elbette şaşırmamak lazım ama diğer taraftan hükümet politikası paralelinde neden faiz düşürmüyor'a şaşırmak lazım bence. Yani madem ki politika yüksek faizin enflasyon doğurduğu tezi üzerine inşa edilmişse o zaman neden faiz düşürmüyor'a ben şaşırıyorum. Son 3 toplantıdadır. Yani Merkez Bankası hakkında söyleyeceğim bu. Diğer söyleyeceğim şey de tabii ondan sonra da bakanın enflasyon için söylediklerine belki bir değiniriz. Şimdi politikanın, yani Merkez Bankası ile birlikte işte ekonomi yönetiminin para politikasının veya ekonomi politikasının tutarlılığı hakkında benim kafamda bazı soru işaretleri var. Birincisini zaten söyledim. Yani madem ki o tez doğru, o zaman neden faiz düşürmüyor? Ama öbür taraftan da herkes, bütün ekonomi yönetiminin her bireyi her fırsatta ülkenin şu anda en büyük sorununun enflasyon olduğunu söylüyor olmasına rağmen enflasyonu düşürücü hiçbir şey yapılmaması, aynı zamanda da yine çok kısa geri sararak şunu da hatırlayalım. Enflasyon bir sorun olarak zaten görülmediği zamanlarda tam tersine rekabetçi kur edebiyatıyla birlikte çayıra salınmış bir şey vardı. Döviz volatilitesi vardı ve düşük Türk lirası değeriyle cari açığın düşürüleceği teorisi vardı.
Evet. Evet.
Şimdi o da duvara tosladı. Bakıyorsunuz, ya şimdi bakın, faiz düşürülecek, dolayısıyla enflasyon düşecek. Kur, Türk lirasının değeri düşecek, dolayısıyla cari açık düşecek. Şimdi enflasyon düşürmek için bir şey yapılmıyor. Öbür taraftan da yüksek kura, yani değer yitirmesine Türk lirasının müdahale ediliyor. Yani o anlamakta güçlük çekiyorum ben. Yani hangi politika güdülüyor, orada biraz kafam karışmış. Bu bir. İkincisi de enflasyon hakkında neden bir şey yapılmıyor diye bakıyorum. Tamam, yani hepimizin bildiği işte ekonominin canlılığını yitirmemesi için işte kredi muslukları açık, faiz mümkün olduğu kadar düşük tutulmaya çalışıyor ki yani orada resimli olan bir faiz var.
Evet.
Yoksa diğer faizler yükseldi biliyoruz ama ticari kredilerde falan bir patlama var. İnsanlar yüksek enflasyonla alabildiği her şeye arabadan tut da şeye kadar, emlağa kadar hücum ediyor. Ama tam bunların ortasında yine gelen enflasyon yorumları tutarsız. Yani ilk başta bunu defalarca konuştuk. Artık çok çabuk geçiyorum. İlk başta Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Ocak ayında enflasyon negatif çıkacak denmişti. Daha sonra bakan hemen yeni yılla birlikte düşmeye başlayacak dedi. Ondan sonra düşmeye başlayacak dediği tarih Mart'a uzadı. Ondan sonra yazın oldu. Ondan sonra işte savaş biterse işler iyi olacak, merak etmeli oldu. Şimdi en son söylenen şey tamamen baz etkisiyle yıl sonu düşeceği üzerine. Yani bu bana şunu anlatıyor. Ya yani söylenen laflar aslında üzerinde inşa edilmiş bir dayanağa dayanmıyor. Yani rastgele konuşulmuş laflar. Ya da bakan ve ekonomi yönetimi de dahil olmak üzere enflasyonla mücadeleden tamamen vazgeçmiş ve enflasyonun yıl sonuna kadar yüksek kalacağını kabul etmişler ve düşse düşse baz etkisiyle düşecek deniyor.
Evet.
Yani bunların hepsi biraz şey, yani böyle yapıyoruz.
Evet. Biraz bilimsel bir çalışmadan ziyade daha çok siyasi söylemler gibi geliyor bunlar.
Aynen öyle. Evet.
Bu arada iç piyasada hani geçen yayında domates 35 lira oldu demiştik. O bayağı bir <laughs> konuşuldu.
Evet.
Yine krediyle ilgili şunu söyleyebilirim. İç piyasada hani havaya birazcık insanlarla konuştuğumuzda mesela kamu tarafında normalde konut kredilerinde 1.29 gibi 10 yıllık kredi çekmek isterseniz bir tabela oranı var.
Hı hı.
Ama çekmek istediğinizde yani 1 milyon TL'ye kadar 1.29 çekmek istediğinizde onu alamıyorsunuz.
Alamıyorsun.
Yani 300 bin belki 400 bin diyorlar.
Evet.
Sizin gelirinizden bağımsız, varlığınızdan bağımsız.
Hı hı.
Özetle hani bu kamunun konut kredilerini teşvik etmesi bir şey var. Böyle bir algı var ama gerçek tarafta baktığımda orada kredi muslukları birazcık kapatılmış durumda.
Evet. Ya son bir iki haftadır şeyde ticari kredilerde bir hareketlenme var.
Sanki hareketlilik var. Onların da çoğu değişken, sabit faizli kredi vermekten yine birazcık uzak duruyorlar.
Evet. Evet. Hı hı.
Değişken faizli kredi veriyorlar. Demek ki o tarafta da beklenti faizlerin
Evet. Tabii ki öyle. Yani biraz sonra nelere yatırım yapılması gerektiğinde zaten o çıkıyor.
konuşacağız.
Yani önünüzde enflasyon var.
Bu ortamda insanlara bir varlık almalarını, yani çünkü şeye bakıyoruz, konut satışlarına bakıyoruz, işte ikinci el araç satışlarına falan bakıyoruz.
Hı hı.
İnsanlarda bir yani ne alsak enflasyon var, bir şey alalım yani TL'de kalmayalım da.
Yani insanların beyinsiz olmaları lazım öyle hareket etmemeleri için. Yani normal ya ekonomi bir insan davranış bilimi ise eğer ve insanların bu şekilde davranacağı da aşikar.
Evet.
Yani sizin üfeniz 114 mü? Yanlış mı hatırlıyorum? TÜFeniz 64 iken
Hocam artık o kadar duyarsız olduk ki yani 110 mu?
çünkü absürt. Yani bir mantık sınırlarını aştığı için yani uyguladığınız faiz Merkez Bankası'nın bankalara verdiği %14'ün üzerine bankaların size verdiği %17 mevduat faizi varken yani şimdi bu ülkede herkes yatırımcı değil ve herkes finansal okuryazar değil.
Evet. Değil.
Ayşe teyze parasını götürecek, mevduata yatıracak. Başka bir tasarruf imkanı yok onun.
Ki Ayşe teyze de 17'yi alamıyor bile zaten.
Alamıyor.
Şimdi böyle bir ortamda istediği kadar sıfır finansal okuryazar olsun, İnsanlar ben parayı oraya koyacağıma gideyim buraya koyayım paramı harcayayım diyecektir tabii ki.
Evet.
Siz böyle bir davranışsal sonucu olan bir durumda en büyük problemimiz enflasyon demememiz lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hı.
Hocam bir de şeye bakalım. Yani Türkiye'de bir şeyler oluyor ve gerçekten kötü de bir zamanda yakalandık bence. Çünkü global tarafta artık bir faiz hadlerinin yükseldiği bir ortam var. Öyle ya da böyle geçici falan hani o, tamam tartışalım ama var mı var.
Evet, her taraf azdı. Hı hı.
Kötü bir zaman diliminde de yakalandık. Kötü yakalandık, kötü bir zaman diliminde yakalandık.
Ama bir parantez açalım. Yani şimdi sizin enflasyonunuz %100, dün galiba açıklandı. 11 şeyin üfesi. 111 11. 100 puan fark var.
Evet.
Ve biz bu 100 puanın ne kadarını kendim ettim, kendim buldumla yaptımla ne kadarını dışarıdan ithal ettik cevabını herkes biliyor.
Tabii tabii tabii.
Hiç konuşmamıza gerek yok.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir de hep politika değiştirdik dediğiniz gibi kur yükselsin, ihracat patlar, cari açık tarafında iyileşiriz, kur gitmesin, döviz rezervi eritelim falan.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu görüşler çok değişti. Bakan değişti, iki politika bir anda kesildi.
Evet. O yeni ekonomi programlarının hangisinin yeni olduğunu anlamaz olduk.
Çok isimler hep şey oldu yani yeni yeni böyle dikkatler çok dağıldı.
Evet, evet, evet.
Dünya tarafında da şimdi Rusya-Ukrayna meselesi hala önemli konulardan biri. Risk algısını anlık değiştiriyor.
Hı hı.
Bir gün Amerikan vadeli, Amerika'da borsanın pozitif açıldığını görüyoruz. Öbür gün satışlar geliyor.
Tabii.
Kripto para tarafına da çok ciddi yansımaları oluyor.
Hı hı.
Şimdi iki tane yakınlaşma var. Çin tarafıyla Rusya tarafı birbirine yakınlaşıyor. Tabii bunun petrol hadisesiyle de bir ölçeklendirmesi var.
Hı hı.
Ama diğer taraftan da Amerika kendine belki de o yakınlaşmanın beraberinde kendine bir partner arıyor olabilir. Ben yine yani iyimser tarafta Türkiye buradan bir şey de ben hani yakalar mıyım diyebilir mi diye bakınıyorum.
Hı hı.
Bakınmaya da devam ediyorum.
<laughs>
Ama orada bir yakınlaşma var. Bunu hem petrol fiyatlarıyla nasıl ilişkilendiririz?
Hı
Artı bu ortamda enflasyonun arttığını görüyoruz. İngiltere'de son 30 yılın en yüksek enflasyonu açıklandı.
hı. Evet. 7. Evet.
%7, yani en yükseği %7, ama onlar için yüksek. Bu ortam, bu gerginlikle, bu enflasyon ortamı içinde ne dersiniz?
Evet, yani bir tek enflasyon değil, bir de bir stagflasyon pençeleri gözükmeye başladı köşeler ama isterseniz bir şeyi alalım. Yani hem Türkiye bu konjonktürde nerede durabilir ama oradaki bence esas seyredilmesi gereken film Rusya ile Çin'in arasındaki aşk diyelim ama yani orada enteresan gelişmeler oluyor.
Şimdi, evet.
Şimdi rakamları tam hatırlamıyorum. Geçen sene yani 2021 ticaret hacmi, geçen sene derken savaş daha çıkmamıştı. 2021 Rusya Çin ticaret hacmi %36 falan artmış. Bu Çin'in diğer bütün ticaret partnerleriyle yaptığı artışların çok çok daha üzerinde bir şey. 147 milyar dolar falan bir ticaret hacmi. Yılın ilk iki ayında bu sefer savaşın etkilerini görüyoruz. Ocak ve Şubat'ta yine böyle %40'lara yakın bir artış var Çin'in Rusya'ya ihracatında. Öbür taraftan bakıyorsunuz Rusya Çin'de ikinci şeyi ithalat partneri. Şimdi biraz daha sadece savaşla ilişkilendirmeden, çünkü daha önceden başlamış bir aşk vardı o benim tabirimle.
Evet. Evet.
Onun çok bariz bir şeyi var, nedeni var. Aynı sizin tabir ettiğiniz gibi, yani senin düşmanın benim dostumdur gibi. Bu şeyin bir aşçılar vermezler ya şey formülünü, sosun falan. Yani o sihirli sosun ortak yanı bu aşkın anti-Amerikanizm. Yani hem Rusya için hem Çin için.
Hiç.
Neden anti-Amerikanizm? Rusya'nın birinci endişesi NATO. Hemen yanı başında bir Amerikan gücünün konsolide olmasını istemiyor.
Kümeleniyor.
Aynı şey farklı coğrafyada, Asya'da ve Asya Pasifik'te Çin'in yine Amerikan güçleriyle çevrilmesi. Çünkü öbür tarafta Güney Kore var, Japonya var, Güney Asya aynı şekilde ve Pasifik. İkisinin de böyle bir anti-Amerikanizm, bir onun için bir aşkları var. Bu her seferinde de teyit ediyorlar bu aşklarını.
Evet.
Bunu hem ticarette görüyoruz, hem Çin'in şu anda mümkün olduğu kadar Rusya'ya yaptırılan şeyleri, Rusya'ya konulan yaptırımları bypass edebilecek bir takım kolaylıklar sağlamasından tut da hatta şeyi bile konuşuyorlar.
Allah.
Yani iki ülke birbirleriyle bir kendi para birimleriyle ticaret yapıp doları tahtından etme teorisinden tutun beraber Boeing'e ve Airbus'a karşı uçak yapmaya kadar bir aşk var.
Evet.
Şimdi bu elbette devam edecek. Şimdi devam edecek derken zaten baştan ilk işaretlerini görüyoruz. Mesela Çin hiçbir zaman kınamadı savaşı ve aynı zamanda da Birleşmiş Milletler oturumunda da şeyi de çekimser kaldı. Bir oy vermedi. Putin tabii ki son derece memnun, hem enerji hem diğer ticaret partneri olarak Çin'in orada olması. Şimdi buraya kadar çok anlaşılabilir bir aşkı anlıyoruz.
Bana sorarsanız sürdürülebilirliği zor bir aşk. Neden? Çünkü iki ülke arasında çok bariz farklılıklar var. Birincisi bence iki ülke ters tarafa gidiyor. Yani Çin yükselirken Rusya düşüyor. Her açıdan. Her açıdan. Yani başta ticaret ve bir global güç olma, askeriye, teknoloji ve şu andaki yaptırımlar falan. Yani şeyin yönü güney, Rusya'nın, Çin'in yönü kuzey. Dolayısıyla iki partnerin aynı seviyede olmadığı bir ortaklık yürümez.
Birinden biri isyan eder.
Şimdi Çin domine etmek isteyecektir ileride. Bu yarın olmaz. Yani Rusya'yı hemen domine edecek hale gelmeyecektir ama yani ileriki senelerde domine edecektir. Ama bu iki partnerin farklı yönlere gidiyor olması bir kere biraz önceki aşkı pek sürdürülebilir kılmıyor. İkincisi bence daha da önemli bir şey. Şimdi Rusya dünya ekonomik sisteminden zaten nispeten izoleydi. Ama çok büyük bir doğalgaz ve petrol üreticisi olarak başta Avrupa olmak üzere büyük ticaret partnerleri vardı. Ama arkasından işte SWIFT sisteminden çıkarılmasından tuttuk ki şu anda Çin'in bazı bankaları bile bazı kredileri vermiyor Rus ithalatlara. Mevcut dünya ekonomik sisteminden gittikçe izole edilen bir hale geldi. Çin o global güç olma ve anti-Amerikanizm şeyiyle ulvi amaçlarıyla tabii ki yani Çin'in birinci amacı Çinli olmasıdır, öyle değil mi? O amaçlarıyla elbette ki Rusya'yı kayıracaktır. Ama biraz önce dediğim gibi farklı yönlere gidiyorlar. İkincisi de Rusya'yı kayıracak marjı şu anda var ama bir yere kadar var. Çünkü Çin'i Çin yapan, global bir ekonomik ve teknolojik güç yapan, bir ticari güç yapan şu anki global ekonomik sistem. Eğer Çin fazla giderse öbür tarafa bu sefer kendi ayağını kurşun sıkacaktır.
Kendine de zarar verir.
Dolayısıyla buna ben bir mantık evliliği olarak bakıyorum şu andaki ve limitleri olduğunu görüyorum. Bir yere kadar gidecektir. Yani Çin'in kendini global sistemin, mevcut global sistemin dışarısına çıkarma şeyin riskini almayacağını düşünüyorum. Aynı paralellikte her ne kadar bu bizim şeyimizde olmasa bile, inisiyatifimizde olmasa bile bence mevcut global sistemin başta Batı olmak üzere aynı nedenlerden dolayı Türkiye'yi de dışlayacağını zannetmiyorum. Yani şey soruyorsunuz ya hani savaş Türkiye için bazı Şeyler, fırsatlar yaratır mı diye. Şimdi ona da iki taraflı bakmak lazım. Biraz önce söylediğim gibi dışlanacağını zannetmiyorum. Bunun için bir takım fırsatlar doğabilir ama hemen birkaç gün önce Yellen'ın da bu işi fırsat bilenlere de gözümüz açık olacak demesini de unutmamak lazım. Yani şu anda tarafsız kalan ülkelerin pek fazla filmi değiştirecek bir şey yok Çin ve Hindistan haricinde. Dolayısıyla kimse ses çıkarmıyor. Zaten Türkiye'de çok yakın bir komşu olduğu için bence çıkarılmaması lazım. Tarafsızlık kısmına ben de katılıyorum. Yani keşke hepimiz tarafsız kalabilseydik ama tabii çok kötü bir facia oluyor orada. Bu aşamada ben Türkiye'nin bu işten zararlı çıkacağını, yani yanlış bir şey yapmazsa zannetmiyorum.
Evet. Peki şuna ne dersiniz?
Hı hı.
Yani bugüne kadar hep bize daha çok kripto paraların hayatımıza bu kadar girmediği dönemlerde sermaye piyasaları araçları daha böyle belirli temeller üzerine kurulu.
Hı hı.
İşte enflasyonun olduğu bir yerde klasik kafalar hep altın alınır mı gibi bir algıya giderdi.
Evet. Evet. Hı hı.
Bugün hani ons altın kabaca 2000 dolar seviyesine yaklaştık. Birkaç tane de işte kritik haber var kripto para tarafında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte önemli dijital varlık fonlarından biri Grayscale'da.
Evet. Hı hı.
Onların bir böyle belli bir şeyin market cap'in üstünde bir fonları var. Digital Large Cap diye bir fonları var. Oraya AVAX'ı ve Polkadot'u eklemişler. Büyük bir fon. Takip edenler biliyordur.
Hı hı.
Böyle kısa kısa haberleri bahsedelim. Geçtiğimiz hafta da yine bu dijital varlık fonlarına yaklaşık 134 milyon dolarlık ufak bir rakam onlar için bir realizasyon gelmiş.
Ufak rakam. Evet.
Yani çok bir değişim olduğunu, fonlarda bir bozulma olduğunu söyleyemeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Hep bizim konuştuğumuz Terra, yani Luna fonunda, Terra işlem platformunun fonunda, Luna fonunda 100 milyon dolar değerinde bir Bitcoin alışı olmuş.
Hı hı.
Yani Bitcoin'e bu kadar böyle o sistemde arkasında aset bulunduruyorlar mı denilen sistemlerden alışlar gelmeye devam ediyor. Bu fonun önünde şu an 42.406 tane Bitcoin varmış. Toplamda en son yaptığı alışla beraber.
Hı hı.
Cüzdan hareketlerinde ne oluyor dersek, elinde bir ve üzeri Bitcoin bulunduran adres sayısı 2022 yılının başından itibaren 20.000 adet artmış. Orada da bir
Kaç toplam var mı? Kaç tane olduğu?
toplam rakam
Yani ben merakımdan soruyorum.
sanırım elimde yok ama bu bilgiyi de şeyin altında şöyle yapayım, videonun altında paylaşalım.
Tamam.
<laughs> İyi ivmelenmiş bu burada.
Okey. Hı hı. Evet, görüyorum. Hı hı.
Bu arada da hepsi artmış yani elinde 1000 ve üzeri Bitcoin bulunduran cüzdan sayısı falan da artmış.
Orada ciddi bir yükseliş var. Yani genel görüntüde kripto para tarafı birazcık hala tam anlamıyla regülasyon vesaire olmuş diyemesek de oturuyor.
Evet. Evet.
ETF tarafı oturuyor, fonlar oturuyor, futures işlemleri oturuyor.
Evet.
Perpetual'lar insanlara spot perpetual o arbitraj farkı daha keyifli böyle alternatif portföy araçları getiriyor.
Evet. Evet.
Şeyim şudur, yani getirmek istediğim yer konuyu şu. Enflasyonun bu kadar arttığı bir yerde öncesinde ya biz altın alalım, altın enflasyonu sever diyen birilerinin artık elinde birçok alternatif var.
Hı hı. Hı hı.
Bugün Serhat elinde Türk lirasıyla yakalandı. Bugüne kadar farz edin beni mumyaladılar ve çıktım. <laughs> Elde de TL var. Telefonumu da açtım.
<laughs>
Ay hocam yetişin, yandım dedim.
Tabii.
Ne önerirsiniz?
Yani çok rocket science değil yani, tamam.
Sığınmak istiyorum. Yani çok agresif bir şey istemiyorum ama sığınmak istiyorum bu ortamda.
Tamam. Yani bunu böyle bir plan yapmak, böyle bir portföy oluşturmak için üniversiteye gitmeniz gerekmiyordu.
Değil.
Yani aslında çok <laughs> elimizde aksesimiz olan belirli enstrümanlar var. İlk önce istersen bir şeyle başlayayım. Yani altın ve kriptolarla başlayalım.
Tabii.
Bizi daha çok ilgilendiriyor. Bir kere binlerce defa yaşadık bu ekonomik döngünün bu tepesini, yani enflasyonist tepesini. Ben aynı zamanda enflasyonist bir ortamla aynı zamanda lafı getiremedim. Durgunlukla enflasyonun oldu. Stagflasyon, flaktasyon diyecek.
Stagflasyon. Ben de flag değil, bayrak falan kafalarım gitti.
<laughs> Stagflasyonla, çünkü o tehditler konuşulmaya başladı biliyorsun.
<laughs> Konuşuluyor.
Ya enflasyonla stagflasyon ortamında, döngüsünde aslında seçilecek olan yatırım araçları çok birbirlerinden farklı değiller. Biz şunu biliyoruz ki bu her iki döngüde de altın rüştünü ispat etmiş. Yani bunun siz bir mantığı olup olmadığını tartışabilirsiniz ama rüştünü ispat etmiş olduğunu biliyoruz.
Gitmiş.
Çünkü paranın bir kısmı, portföylerin bir kısmı bu tür ortamlarda her zaman için altına sığınıyorlar.
Altın.
Ben uzun zamandır hem kriptolar içinde aynı şeyi, hissiyatı hem öyle olmasını umuyor hem öyle olmasını bekliyordum. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Bence henüz rüştünü ispat etmedi kriptolar ama yani rüştünü ispat etmemiş olmasının ana nedenlerinden bir tanesi öyle olmayacak demek değil. Yeteri kadar elimizde bir tarih yok. Onu test edip söyleyecek kadar.
Evet, biraz zaman.
Ama şunu ben rahatlıkla söyleyebilirim ki ben enflasyonist veya stagflasyonist bir ortamda portföyümün bir kısmında eğer altın bulunduruyorsam, ki evet bulunması gerek böyle bir ortamda, bence rüştünü ispat etmiş etmemiş yine herkesin kendi risk iştahına veya inancına ve benim gibi umduklarına göre artık hepimizin portföyünde Bir kripto alokasyonun olması gerekiyor. Bence enflasyon ve stagflasyon olmadığı zamanlarda da olması gerekiyor.
Olması lazım.
Bunlar bir. Enflasyonist ortamda yapacağınız şey şudur. Şu andaki biraz önce bahsettiğim benim buradaki yerel ekonomi politikası hakkındaki endişelerim yüzünden ben her ne kadar çok sıkı bir müdahale olsa dahi karşılaştırdığınız dövizlerle, Euro'yla ve Amerika'yla ve Avrupa'yla aramızda 60-70 puanları bulan enflasyon farkı varken istediğiniz kadar müdahale edin. Ben dövizler, Türk lirası üzerinde ciddi bir tehdit olduğunu görüyorum. Dolayısıyla da böyle bir ortamda tabii ki siz mumyanızdan çıkar çıkmaz <laughs> hemen dolarınızı bozdurmaya veya işte şimdi hükümetin bir şey olarak ki etkili oldu, KKM gibi veya enflasyona endeksli tahviller gibi bir yerde oturmanız gerekiyor. Bunların haricinde böyle ortamlarda her zaman için emtialar iyi sonuç vermiştir. Enflasyonist ortamda emtia fiyatları da çıkıyor.
Evet.
Burada ben sadece izleyiciler için şu şeyi yapmam gerektiğini düşünüyorum. Emtia derken bizim şeyimiz normal eğilimimiz, işte ben şunu seçeyim mesela kakao veya demir falan. Daha sepet olması gerekiyor. Çünkü elimizde şöyle bir durum var. Maalesef emtialar sıkı bir rally yaptılar zaten 1,5 senedir. Onun için evet bence enflasyonist ve stagflasyonist bir ortamda portföylerde emtia olması lazım ama artık gireceğimiz emtialar ucuz olmayacak. Eurobondlar her zaman için hem yüksek faiz oranlarını veriyorlar hem de dolar olarak portföyleri koruduğu için bence her zaman için böyle bir ortamda iyi. Hisse senedi kısmı Türkiye çok ucuz olduğu için ve biz o hayalimizden vazgeçtirecek çok sebep var ama ya hala vazgeçmek istemediğimiz için ben Türk hisse senetleri için hala cazibesini koruduğu kanaatindeyim. Mutlaka portföylerde olması lazım. Avrupa biraz olabilir. Amerika çok pahalı biliyoruz. Orada da ancak belki biraz büyüme hisselerini, teknoloji hisselerini yavaş yavaş, hani çok hisselerden çıkmak istenmiyorsa değer hisseleriyle biraz değiştirmek gerekebilir ama bence Amerikan alokasyonu biraz azaltılması gerek gibi düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Yine bugün zaman çok hızlı geçti.
Hı hı.
Yaklaşık 30-32 dakikadır devam ediyoruz. Çok kısa bir önemli bir haber var. Hep konuştuğumuz Pangolin'deki APR'lar %50'nin üzerine geldi. %50'nin üzerinde bir getiri var.
Hı hı.
Yine bizim konuştuğumuz Terra platformunda %20'nin üzerinde UST'ye getiri alabiliyorlar. Yani insanların 41 bin dolarda Bitcoin çakıldı demesinin alternatifi bu staking mekanizmalarına, DeFi platformlarına da bir göz atmakta fayda var.
Hı hı. Evet.
Bu yani kesin bütün paranızı buraya yatırın demek değil.
Hı hı.
Böyle bir alternatif var.
Evet. Hı hı.
Ona da bir tekrar farkındalık yaratmak isteriz.
Güzel de bir yerden döndü bütün grafikler.
Evet.
Yani güzel derken aynı zamanda da korkutucu bir yerden döndü.
Korktu. Korktu.
Yani bir şey olacağını zannetmiyorum ama tabii o seviyelerin kırılması yeni gelişmeler için zamanı uzatacaktı.
Evet.
Şimdi iyi oldu. Tabii bir daha oralara dönmeyeceğim demek için çok erken daha. Ben sadece şey grafiğini göz önüme getiriyorum. Bitcoin grafiğini. Yani alt taraf 40, üst tarafta da o biraz birkaç hafta önce yaptığımız o 48 tepesi.
5.5'un üstüne bir hareket oldu hızdan.
48 değil miydi? 48 200 falan mıydı? Ben mi yanlış mı söylüyorum?
Evet, oralara geldik. Oralara geldik, doğru.
Yani oralar geçilirse rahatlarım ben bu tehditten.
Rahatlarız.
Henüz rahatlayamıyorum.
Şöyle bir 52 bin lira gidiyor muyuz olmuştuk ama tekrar birazcık daha sakinledi.
Evet. Evet.
Olsun, ben olumsuz görmüyorum dediğiniz gibi.
Tabii ki. Tabii.
Birazcık daha böyle dinlenmek
Bence portföylerde kripto olması lazım. Artık yani bence onun bir sual götürür bir tarafı kalmadı.
kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Gelecek Perşembe'ye görüşmek üzere.
Perşembe görüşmek üzere. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.
Zevkle.
Herkese de selamlar.
Onur.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.